Ben bir ara gözüm taksiciye takıldı. Gece saat 2, 20 yaşlarında bir çocuk. Biz arkada böyle eğlenceden bahsediyoruz. <laughs> çocuk ekmek parası derdimde. Bir canım sıkıldı yani. Çocuğun şöyle omuzuna vurdum. Arkadaş dedim senin yaşın kaç? Beyaz abi dedi 20 dedi. Sen dedim abi ne kadar kazanacaksın sabah kadar? İşte 100 milyon kazanacağım abi dedi. Dedim al kardeşim sana işte başka bir para. Ee, sen dedim gel benimle dedim. Eğlen dedim bu gece bak dedim bizim de keyifli gecemiz dedi. Abi dedi çok sevinen dedi. Oğlum dedi gel dedim. Gittiğimiz yerdeki arkadaşlara da söylemedim arkadaşın taksici olduğunu ki hani rahat eğlensin diye. Bir içti. Bir içti, bir içti. Böyle bir içmek yok ama yani. Yani öyle bir içti ki sabah taksici arka koltukta yatıyor. Taksiyi ben kullanıyorum. Mahmut yanımda oturuyor. Taksiciye diyorum ki nereye gideceksin abicim diyor. Şimdi adam içti diye ben içmedim yani. Nereye gideceksin diyorum. Sert nefes diyorum. ne istiyorum? <laughs> Bahçeli evlenmiş. Daha diyorum sen alamıyorum senden. Sokak apartman öğreneceğim. Gittim, <laughs> kapıyı çaldık, hanımı açtı, bıraktık, yatırdık Ay, yer ki Tabii, tabii canım, ben aynı taksiyle biraz tarifi açıp eve döndüm. <laughs> tabii ki de kendim kullandım. Yolda beyaz abi falan diyor taksi kullanıyorum. Kamera şakası bakmayın kardeşim. <laughs>